Buyur buradan bak.
Buyur bir de buradan bak programına hoş geldin.
En az iki ekmek yemeden ertesi güne hazırlık yapamıyorum.
Sen bayağı öbür Ramazan'a hazırlık yapıyorsun.
O Ses Türkiye'ye başvuran Hacivat olumlu yanıt alır.
Ses ver bakayım. O ses mi? Bu ses değil.
Son şampiyon Bülent Sertaç geliyor. Bülent Sertaç düştü kalktı. Hülo bağlamadı aldı. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 8, 9.
Sofranda olmazsa olmaz nedir?
Eben.
Eben mi?
Benimle de bir düet yapsan Serdar Ortaç buna bozulur mu?
Serine doyum olmaz. Buyur bir de buradan bak.